Evet, günaydın. Şef. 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 Hadi günaydın abi. Hadi Ramazan. Kerim Bey. Hadi günaydın.
Günaydın.
Hadi beyler haydi. Koş kalk. Hadi bak hava ne güzel aydınlanmış.
Üşümüşüm la ben. Gülüyorsunuz la.
<laughs>
Üşümüşüm la ben.
Ben boşuna mı bunu aldım altıma?
Lan bu ne?
Oğlum hiçbir malzememiz olmadan kamp yapmaya hazır mısınız?
Ben hiç
<laughs> Sadece çadırımız var ve buna kamp dedik biliyorsunuz değil mi?
Ne alakası var? Her şeyimiz var.
Var. Hadi o zaman.
Şimdi tavada yumurta kıracağım size. Sahanda yumurta.
Adamı taşın üstü de olurdu.
<laughs> Şimdi o kadar sıcak ki asfaltta zor ama o kadar sıcak değildir buraya.
Sıcak, ben niye üşüyorum?
Gece bir sürü köpek avladı, duydunuz mu?
Yok.
Biri geldi buraya işedi.
Acayip avladı. Ciddi. <laughs> Abi horoz mu her neyse 3.30'da başladı. La hava 3.30'da mı aydınlanıyormuş?
4.30'da.
Ben de bir ara dedim gideyim işeyim, sonra dedim korktum köpek kursu beni yer.
Ana oğlum altına işemişsin zaten.
Yok la. Nereye oğlum ya, söyleme yapma. <laughs>
<laughs> Ramazan.
Ne?
Hadi ben gidiyorum o zaman.
Nereye?
Hadi kalkın.
Hadi.
Oo.
Uykum var gibi yok gibi arası. Ne diyorsun?
Hava buz gibi.
Selam millet, ben Samet. Günaydın. Sizi harika bir kamp videosuyla baş başa bırakacağım. Ben de o sıra uyanmaya... Bir saniye. Ben de o sıra uyanmaya çalışacağım arkadaşlar.
Çık. Gel buraya. Gel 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 gel.
Ne oldu?
Sıraya geç. Şu senin askeri usulü ama. Şu senin. Bu kameramanın. Çay almaya gideceğiz şimdi, tamam mı? Hadi. Çay gönder 20 TL.
Çay verin.
Çay versene 15 TL. Çay alabilir miyim 10 TL. Çay verir misin 5 TL.
Serdar Bey'e müsaitseniz çalabilirim. Beleş. Kendimiz alırsak ne oluyor? Aha!
Ana dur Ramazan anası geldi. Vallahi saldırır.
Çay mı?
He.
Oğlum yalnız sıcak iyi geldi ya.
Ben de şundan al.
Öyle değil mi? Şey yani. Soba iyiymiş. Oğlum bu benim üzerimdeki var ya yaklaşık 7 yıllık falan ha.
Beyaz.
He.
Paris.
Çok giymedim, az giydim. Üniversite 1'de çok giydim de.
Hiç mi büyümedin a**? 8 sene. <laughs>
Tabii abi.
Ah.
Sabah sabah bu ne oğlum?
Ben şuraya ateş yakayım.
Bir şey diyeceğim. Hadi iş bölümü yapalım da. Kim ne yapacak?
Ateşi bir an önce yakak yoksa bu hasta olacak.
Ateş, sobanın başında aslında tek ateş yakma gerek var mı abi? Taşı mangal için yaparız.
Yemeği neyle yiyorsun?
Elimle. Çay neyle içiyorsun?
Sobanın üstünde harbiden yapabiliriz lan aslında.
Neyi?
Yumurtayı.
Pişmez oğlum hemen
Pişmez, pişmez hemen
<laughs> Hayır yalnız pişmez.
ateşte daha iyi olur. Konuşamadım. Ya sabah sabah.
Pişmez.
Ateşte daha iyi olur.
Kahvaltı?
Biz ne konuşuyoruz? Tamam, kahvaltı. Onu yapacağız ilk önce.
Öğle yemeğini konuşmuyoruz. Kahvaltı şu anda daha saat 6 olmadı.
Öğle yemeği de mi var? Hizmete bak. <laughs> Aldık.
He.
Soğan var, biber var, domates var.
Soğana gerek yok.
Menemen gibi geldi şu an bana hepsi.
Tam menemen.
Şimdi menemen de daha iyi olur.
Yumurtalı menemen daha iyi olur.
Evet.
Sabahtan beri ne diyorum, menemen yapardık diyorum ya.
Dedi mi la öyle bir şey?
Sabahtan beri evet, sabahtan beri diyor çocuk <laughs> yani.
Ya. Menemen diyorum, dün de dedim menemen dedim.
Yo ben duymadım ama menemen bu arada, şakasız. Hiç duymadım.
Ha.
Ben takmıyor bunlar.
Ben kendim bildim bir yere gittiğimizde hep bu şekilde odun kırar. Hep.
Kim?
Sen.
Fantezi mi var la senin?
Mesela senin eline yakışmaz bence. Lütfen yapar mısın?
Yok.
Lütfen.
Beceremem şimdi.
Çadırımızı devirir şimdi dur.
Lütfen.
<laughs> Yok yapamam, elimi keserim.
Lütfen yapsana. Lütfen. <laughs> Dedim ya sana yakışmaz.
Kesin elimi vururum. O zaman burada hastaneye gideriz.
Buradan hastaneye direkt. Kenemene var mı la bakın la.
Ama boş ver ya.
Gidince mi bakarız diyor. <laughs>
Yok ki.
Oğlum burada çok güzel bisküvi var la.
Yutuma bırak bisküvi, haydi tavayı getir.
Kavala. Kavala kurabiyesi.
Allah Allah.
Ben kaçayım sen kavala.
<laughs>
Şu abi tava yanlışlık yoksa.
Evet, yumurtayı da ayarla. Yağ getirdin mi?
Yok la.
Neyle pişireceğiz?
He yağ getirdik. He yağ buradaymış.
Şimdi yumurtayı kırdım ben.
Şu mu? Abalı diyor abi. Abalı. Tamam gidiyor.
Zaten çok sağlıklı bir tavaya benzemiyor. Kanser yapar bu adam amına.
100 liraya aldı değil mi? Öyle mi pişireceksin? Bu arada. <laughs>
Evet. Elimi alıştırıyorum.
Ben bir tuvalete gideceğim. Tuvaletimiz de şurada arkadaşlar bu arada.
Hı.
Birazdan bize enerji gelir. Daha kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yapacağız. Şşş, sen orada kal. Ben tuvalete gideceğim. Çok keyifli la, ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Çekilin.
Lan yağ kalmadı. Yumurta pişireceğiz. <laughs>
Çok keyifliymiş lan bu. Bir daha yapacağım.
Tamam.
Dur bir daha bir daha.
La dur lan
Son kez.
Yap haydi.
yemek
Son kez.
Yap.
yapamayacağız.
Yap yap. Şu şeyin içinde, yeşil sepetin içinde tahta kaşık olacak. Getir, sen de karıştır, ben de kırayım.
Güzel iş bölümü abi. Ben beğendim. Hazır mıyız abi?
Gözümü aldı lan.
<laughs> Hazır mıyız?
Kırıyorum.
Kır. Karıştır.
Karıştır.
Ay, yumurtalar yapışmış.
Oğlum hadi lan. Ben iki elle
Lan şu
O kadar İlk
yapamam.
yumurtalar yapışmasa daha hızlı yapacağım da.
defa yumurtayı böyle <laughs> görüyorum.
Buradaki adam nasıl yiyecek?
Kaç kişiyiz ki? Bu kokteyl masası ne peki abi? Arkadaşlar size çok kısa nerede olduğumuzdan bilgi verelim. Aşağı Örüncek Köyü, Örüncek Şelalesi var şu arka tarafta. Biz de ona yakın bir kamp alanındayız.
Gece rahat uyuyabildin mi?
Abi gece rahat değil de çok terledim ya. Aşırı terledim. Sürekli uyandım. Köpeğe uyandım, horoz uyandım.
Samet, yumurta benim yumurtam ama.
He.
<laughs>
<laughs> Kömür de benim o zaman. Şurada bir yerde pet vardı abi. Pet derken pet plastik yani.
Ver ver su.
Arkadaşlar şu pet şeylerin kapaklarından geçen sana bahsettim ya şef.
Tamam.
Yolda hiç pet kapağı yok. Şunu yaptıktan sonra.
Lan yapışıyor yapışıyor.
Şunu alsana.
Al bunu. <laughs> Al bunu.
Çişim geldi.
Çek elini aşağı.
Dur lan. <laughs> Dur lan, korktum oğlum. Arkadaşlar saatimiz 7:22 geçiyor. Barış nerede? Barış nerede ki? Ne yapıyor? Gel.
Üstümü değiştiriyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Üstümü değiştiriyor.
Bana ne?
Ya Samet. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Abi çadıra girecektim.
Ya üstümü değiştiriyorum diyorum ya bak kal.
Çadıra girecektim lan.
Ya sabır.
<laughs> Aa, lan lak diye yapıştı. Yok yok.
Bilseydim kilo verip gelirdim la. Çorum merkezdeyiz bu arada. Çorum'a 30 kilometre uzaklıkta.
Bence de.
Konumunu da vermiştim. Video da. Arkadaşlar çok yoruldum.
Taş, la şu taşa bas. Şuradan gel, buradan atla. Telefonu ver.
Şu suyun berraklığına baksana. Sen orada sabit kal, gelme. Bu mu? Gitmiyor mu daha? İyiymiş ama.
La buralar şuralara geliyordu ya. Hep kurumuş.
Nereden geliyor şef buranın suyu?
Dağın içinden bilmiyorum. Kafanı kaldır bak şuraya.
Oo, buz gibiymiş lan.
Kafanı kaldır bak şu dağın aralarına.
Arkadaşlar şimdi şelaleye geldik. Sesimi duyun diye bağırıyorum. Çok güzel bir su var. Şöyle geçeceğim. GoPro ile çekim alacağım ama inşallah belimize... Sen ne yapıyorsun lan?
Abdest alıyorum.
Dur. Abdest mi alıyorsun? Ciddi mi?
Ben ayaklarımı sokabilir miyim?
Normal otur da sok. Normal otur da sok.
Uuu, buz gibi.
Normal otur da sok. Hayır.
İçine.
Normal bir otursana.
Oturuyorum lan normal zaten.
Çorap ıslandı ki oğlum. Normal otur bir normal. Hayır, o ayaklarını oraya koy.
Nasıl lan? İçine.
Ankaralı oturuşu yapsana bir.
Öyle mi?
Heh.
Ağzına sıçayım seni. Amına koyayım.
Dur dur.
Uğraşıyorsun sen zaten.
Al. Al çekim yap al.
Ver ver ver. Ver ben suyu çekeceğim ver.
Sakin ol abi.
Ver.
Doğa, neşe. Tamam suyu çek.
Samet.
Tamam.
Bokunu çıkarttın şu halime bak. Balık gibi oldu lan çocuk.
Sen zaten girecektin ama.
Gireceğim mi dedim ben, ayağımı sokacağım dedim ya.
Aa! Atma atma atma. Amına koyayım ya.
Al. Hadi gel lan. Hadi gel.
Ben alamam.
Hadi gel.
Sen git al.
Almıyorum ben. Ayağım acıdı amına koydum.
Ne oldu?
Olacak iş mi?
Ney?
Telefonum da cebimde.
Ben ne bileyim abi telefonu koyduğunu cebine.
Of of.
Kılıfıdır o lan.
Telefon amına koyayım. Salak mısın? Kılıf boş.
Oğlum mikrofonu telefona bağlamadık mı? Çıkarsana bakayım bir.
Lan boş boş bu amına koyduğum boş.
Korktum oğlum. Aa!
Oğlum denizden daha soğuk lan bura.
Bu insanoğlu tam bir nankör. Şuna bak. Bak şuna ya. Öyle insanlık mı olur? Şu doğalı, şu güzelliği mahvediyorsunuz ya.
Özge bak her yere ismini yazmışsın. Bak Özge, Özge bak her yere ismini yazmışsın. Bak yukarıda da gördüm ismini. O üst tarafta da gördüm ismini. Seni bulurum. Tut la şunu. Özge!
Dalın kırılması yok mu şimdi?
Sen şimdi bunun altında Kral Kaya mezar mı var diyorsun?
Kral Kaya mezarı bu.
Yalan söylüyorsun.
Abi bak işaret var, görmüyor musun? Burada T yazıyor. Gördün mü?
Kral Taya mezarlığı mı ne abi?
Oğlum alt yatır var diyorum ya. Mezarın üstüne oturduldun, gördün mü sen ya?
Oğlum kaldırak şunu bir şey yapak hazine varsa.
Sağa mı yatırır, sola mı?
Hadi kaldır tut.
Hadi tutun abi.
Bakayım.
Bir.
Hadi ben tutuyorum. Kalkmaz oğlum, şeye gömülmüş.
Nasıl konuşuyorsa böyle. <laughs> Arkadaşlar iki dağın arasına bir aşığın kaderi yazılmış. Güzel bir yol, uzun bir yol kendi çapında. Çok fazla büyük bir şelale değildi ama suyu çok güzeldi.
Aa dedikodu masası. Evet. Geçen ne oldu biliyor musun? <laughs>
Ne oldu? Hadi eve götürelim öyle de.
Hadi.
Lazım olur değil mi evde? Açın kapıyı. Bacağım acıdı.
Gel hele kulağına bir şey diyeceğim masası. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Beşiktaş. Gel gel kulağına bir şey diyeceğim. <laughs> Edeple gelen lütufla döner.
Bak.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Nasıl ineceğiz daha? Hi guys. Etleri getiriyorum şimdi yakıyorsan. Tamam. Küçük buzdolabına mı koydunuz? Sinek var la hep. Oo.
Bu koku bundan mı geliyor lan?
Bir bakalım abi. Oo, bu tavuklar bozulmuş. Çok kötü kokuyor.
Ciddi misin? Ugh.
Çok kötü kokuyor.
Ya of. Üf, bilmiyorum, bozuk herhalde bu. Abi kırmayın kırmayın. Bozulmuş bunlar.
Dalga mı geçiyor?
Ne bileyim abi ben, bak işte. Bak aha kokusuna. Bozulmuş değil mi?
Bakmaya gerek yok ki.
Kim koydu bunu?
Soğuk değil bu.
Ne yapacağız şimdi?
Domates, salatalık, ne bileyim. Yumurtanın da hepsini kırdık.
Ya abi sen bunu dolaba koymadın.
Bana bakma. <laughs> Bana hiç boşuna bakma. Yani buraya gelirken onu düşünmemiz lazımdı. Akşam 8'de geldik. Akşam besledim mangal yapalım. Yarın kahvaltı yapardık dedim. Sonra çıkar giderdik.
Geldiğimizden beri rezillik. Başka bir şey değil ama.
Akşam yeseydik bu eti yerdik abi.
Yerdik.
Sinekler ziyafet çekecek bak şimdi. Tavşan mavşan yok mudur la burada?
<laughs> Oğlum sabah kahvaltı yaptık.
Yenmez.
Bir daha mı kahvaltı yapacağız ama? Alo Serdar Bey'le mi görüşüyorum de. Bir şey deresinin orası de. O da yok.
Benim telefon çekmiyor.
Evet. Ama telefon çekmiyor.
Benim telefon çekmiyor.
Toplanalım yavaştan.
Kapat sen kaydı. Tamam. Tamam. Şimdi sen çek onu. Oğlum patlayacak. Yanlış tarafa.
Evet arkadaşlar, et bozulduğu için kalmamızda sanki bir manası yok gibi hissettik. Çünkü akşam bir ton işimiz var. Zaten çıkacaktık. Birkaç saat sonra en fazla çıkacaktık. O yüzden hep beraber bir karar aldık ve malzemeleri toplayıp çadırımızı toplayıp Çorum merkezde yakın olduğu için artık yemeğimizi, mangalımızı artık dışarıda, parklarda, sıklıkta falan oralarda yiyelim diye düşündük. O yüzden malzemelerini hepsini topladık. Onları bekliyorum. Gelsinler, istifleyeceğiz. Sonra yola devam. Babamın köye giderken her yerde durup elini yıkayıp su içiriyor ya. Şifalı şifalı dedi o su. Acımıyor da sinirim bozuluyor.
Niye sinirim bozuluyor?
Lan!
Niye rahat bırakmıyorsun?
<laughs> Aa, yapma oğlum, yapma yapma. Şef dedik, bağrımıza bastık.
Bak suratına süredim vallahi.
Namı namı.
Simsiyah oldu boynu şuradan. Gel gel gel.
Tamam sürme artık ya, sürme artık.
İmzamı atacağım amına.
Resim mi çiziyorsun abi, ne imzası? Ramazan! Abi hadi yapak da eve gidelim <laughs> artık gerçekten. Gün boyunca ya, yemin ederim ne kampmış arkadaş.
Ver kolaları doldurayım ver.
Kola doldurun ya. Arkadaşlar orada mangal yapamadık. Burada yakalım dedik. Hadi la.
Dur la.
Hadi.
Dur bekle işte. Amına koyayım.
Aslı kaçırma. Aslı kaçırma ya.
Lan ne yaptın lan?
Al. Al. Al iç al. Hadi abi, hadi abi, hadi. Al iç hadi.
Oğlum sevmediğimi biliyorsun ama yapma, kurban olayım ya.
Hadi, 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 hadi. Al kola. Buyur.
Oh yarasın.
Başka bardak verin ya.
Yok abi bardak bitti. Başka bardağımız yok.
Abi başka bardak versene.
İçeceksin onu.
Niye aslını kaçırdın?
Oo, bizim asitli, bizimkiler güzel. La güzel güzel bak içiliyor bak.
Abi neresi güzel?
Bak bak.
Sen iç o zaman. Ya bırak ya.
Al.
Allah aşkına bırak. Et de pişmemiş zaten. Kim pişir? Sen pişirdin eti. Asidi kaçmış kola. Et pişmemiş.
Çok biliyorsan kendin yap. Niye
Kapat videoyu.